Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle MacBook Air iki bin yirmi kutu açılımı yapacağız. Şimdi başlıyorum. Bu arada çok heyecanlıyım. Bunu söyledik. Yaklaşık bir ay oldu. Sonunda elimize ulaştı ve şurada açma yerinden yavaşça açıyorum. Burada önce kutusunu da göstereyim bir. Böyle gayet sade bir kutusu var. Şurada açma yeri var ve açıyorum. Yani hiç böyle bir makas falan gibi kesici delici alete hiç gerek yok. Direkt açılıyor. Gerçekten heyecanlıyım. <laughs> Tabii bununla işimiz yok. Bunu sallıyoruz. Kutu karşımızda. Direkt yukarı çekerek açıyorum. Hadi. Of. Efsane. Kutunun burası gayet güzel. Koruyucu malzemeyle kaplı. Ve laptopumuz burada. Apple amblemini gördük ve çekerek çıkartıyorum. Abi ne kadar ince bir şey ya. Şu an tablet gibi. Bunu böyle koyuyorum. Kutunun içindeki diğer aletleri çıkartıyorum. Burada şarj kablosu var. Onu da açayım şu şekilde. Bu arada gerçekten premium hissini acayip iyi veriyor. İki tarafı da aynı Thunderbolt girişi. Bunu da böyle koyuyorum. Ve burada böyle bir zarf gibi bir şey var. Bunun içinde de bazı belgeler ve etiketler var. Yani bunu çoğu kutu açılışında görmüşsünüzdür. Apple'ın simgesi. Burada da normal Air'ın kullanma kılavuzuyla alakalı şeyler var. Garanti belgesi ve bu belgeler var. Bu belgeler çıkıyor. Bunları da kenara koyuyorum. Bunun içinde ekstra bir şey yok. Ve geldik son çıkan şeye. Adaptörü. Gayet küçük. Da benim eski bir telefonum vardı. Onun adaptöründen bile küçük yani. Koy çantana git. Zaten bilgisayar incecik bir şey. Bunu bu arada öne doğru koyayım. Bunun içinde başka bir şey yok. Şimdi bilgisayarımızın ilk açılışını yapalım. Bu arada uzay grisi aldım. Ve gayet rengi güzel yani. Çok hoş. Evet, açılışı yapıyorum. Çok ince ya. Bu arada arkadaşlar bu kabını saklayıp daha sonra çantanıza falan koyduğunuzda çizilmesini önleyebilirsiniz. Yani hemen atmayın bunları. Gayet kullanışlı şeyler aslında. Ve laptop burada.
Şimdi ilk defa siz görün, ben de görmeyeyim. İlk defa açıyorum. Bu arada her şeyi de görmüşsünüzdür. Hiç ellemeden açmayı deneyeceğim. İşte bilgisayar bu. Üstündeki ekran koruyucusunu da çıkartıyorum. Ha, açar açmaz direkt kendisi yüklenmeye başladı. Bakalım yükleniyor. Evet arkadaşlar, şimdi kurulum aşamasına geldi. Ben kurulumunu yapayım. Bu video biraz böyle heyecanımı sizinle paylaşmak için çektiğim bir videoydu. MacBook Air iki bin yirmi ile alakalı her türlü sorularınızı, aklınızdaki soru işaretlerinizi yorum kısmına bırakabilirsiniz. Hepsi için tek tek video çekeceğim. Her soruyu cevaplamaya çalışacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepiniz hoşça kalın. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.